Çikolatalı kahveli muhteşem bir ıslak kek yapıyoruz. İnanılmaz basit bir şekilde hızlıca yapıyor olacağız kekimizi. Şimdi malzemeleri sayarak başlamak istiyorum. Şöyle bir bardaktan birazcık az sıvı yağım var. Yine aynı şekilde sütüm var. 140 gram kadar un. Yine 120 gram kadar toz şeker. 3 adet yumurta, kabartma tozu, vanilya, 3 yemek kaşığı kakao ve şöyle 2 yemek kaşığı granül kahvem var. Granül kahve yerine espresso shotlar da kullanabilirsiniz. 2 espresso shot yeterli olacaktır. Sosu içinse 1 çay bardağı süt, 1 paket krema, 100 gram da bitter çikolataya ihtiyacım var. Yumurta ve şekeri çırparak başlıyorum. Bildiğiniz gibi yumurta ve şeker muhakkak çırpılması gereken iki tane unsur. Böylelikle kekler, pandispanyalar çok daha güzel kabarıyor. Bir de kek yaparken yumurtalarınızın oda sıcaklığında olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle şekerimi de ilave ediyorum. Ve yaklaşık 10 dakika kadar bu iki güzel şeyi çırpıyor olacağım. Yumurta ve şekeri yaklaşık 10 dakika boyunca çırptım. Şimdi bu karışımın içerisine ilk önce sıvılarımı ekliyorum. Bu sıvıların mutlaka oda ısısında olması lazım. Sütü ilave ediyorum. Ayçiçek yağını ekliyorum. Sönmemesi için kenarlardan döküyorum. Çok hafif bir şekilde karıştırıyorum. Burada ürünü havasını almadan, içerisine eklemiş olduğumuz oksijen kabarcıklarını dışarı çıkartmadan yavaş bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. Bu tarz bir pandispanya veya kek yaparken dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi ise kuru malzemeleri eklerken işte bir elek kullanabilirsiniz, benim gibi tel süzgeç kullanabilirsiniz. Böyle bir şey kullanmanız ve katı ürünü mutlaka iki seferde eklemeniz. 140 gram unum vardı. 3 yemek kaşığı kakaom vardı. Özellikle kakaonun içerisinde çok fazla partikül bulunur. Vanilya ve kabartma tozunu ekliyorum. Şöyle ilk etapta yarısını karışımın içerisine ekleyip fold etme tekniği, yani katlama tekniğiyle yavaş yavaş karıştırıyorum.
Birinci katman yedirildikten sonra elimde kalan diğer ürünü de yavaş bir şekilde ekleyeceğim içerisine. Hemen geri kalanını döküyorum. Demek istediğim şey şöyle arada kalan kakao tanecikleri olabilir, unun içerisinde farklı partiküller olabilir. Bunları içerisine karışmasını önlememiz ve hava alarak daha güzel bir şekilde kabarmasını sağlamamız. Şöyle güzelce katlamaya devam ediyorum. Ben şöyle kelepçeli bir kalıp kullanıyorum. Alt kısmına yağlı kağıdı bırakıyorum. Böylelikle kalıptan çok daha kolay çıkacaktır kekimiz. Şimdi burada hazırlamış olduğumuz pandispanya harcımızı döküyoruz. Tamamen hepsini sıyırıyorum. Kekimizi 180 derecelik önceden ısıtılmış fırında 20-25 dakika kadar pişireceğiz. Pişerken 20-25 dakika dolduktan sonra tabii herkesin fırını ayrı bir şekilde pişirdiği için bir çubuk yardımıyla bakacağız içerisinin kuru olup olmadığına, daha sonrasından servis ediyor olacağız. Bunu fırına verip şimdi çikolata sosunu yapmaya geçiyoruz. Kek fırında pişerken çikolata sosunu yapalım sizlerle. 1 çay bardağı süt. Isınmış tavanın içerisine bırakıyorum. 2 yemek kaşığı granül kahvem vardı. Onu da sütle birlikte açıyorum. Siz burada espresso shotlarda kullanabilirsiniz. Süt ve kahve karıştıktan sonra bir paket krema ilave ediyorum. Kremanın da ısınmasını bekliyorum. Evet, süt, krema ve kahve güzelce eriyip karıştıktan sonra bunları kenara alıyorum. İçerisine 100 gram kadar bitter çikolata ilave ediyorum. Kremanın ve sütün sıcaklığı ile birlikte çikolatamızı da eritiyoruz. Kekimi fırından çıkarttım. Şu an sıcağıyla şöyle kenarından bir yol yapıyorum. Böylelikle çökeceği zaman eşit miktarda çökebilsin diye. Bir tümseklik olmasın diye. Keke delikler açıyorum. Ve kahveli çikolata sosunu üzerine gezdiriyorum. İnanılmaz güzel kokuyor. Sosunu çekene kadar bekletip servis ediyoruz. Kahveli çikolatalı ıslak kekimiz hazır. Afiyet olsun.